Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada elektrik panomuz var. Bu da asansör kumanda panosu. Buradaki yanlışlık şu. Birkaç yanlış var. Eski tip olduğu için. Bu aşağıdan gelen ana ceryan 380. Bunun normalde 4 ile değil kaçakta olması lazım. Kaçağa giriş yapıyorsun. Kablo biraz kısa, o alttan alacağım yine. Bunu kaçak akımı alıyoruz. Kaçak akımın üstünden Pako'ya giriyoruz. Pako da değişecek. Pako nötr kesicili olacak. Pako'dan geleceğiz. Dörtlüye gireceğiz. Dörtlüden de çıkacağız. Asansör kumanda panosuna gireceğiz. Yanlışlık düzeltilmiş olacak. Bu önceki videosu. Şimdi çift video çekeceğim. Bir de yaptıktan sonra çekeceğim. Before after olarak. Bilginiz olsun.